Of, hiç böyle yapmazdı ya. Kayboldu işte ya.
Abi gelir bence, üzme artık kendini, yeter.
Yok. Gitti işte. Resmen kayboldu Zagor. Kim bilir ne haldedir şimdi.
Şşş. Ben arkadaşlara da söyledim. Paylaştı herkes Instagram'da. Sıkma artık canını. Yeter. Aa. Dur ben bir kapıya bakıp geliyorum. Hoş geldin abi, ne haber?
İyi Kardo ya, senden ne haber?
İyi abi, ne olsun, biz de bununla uğraşıyoruz. Gel içeri geçelim.
Dur geçelim. Oo Kardo bu hal ne ya? Yıkıksın.
Abi kaç gün oldu da hala Zagor gelmedi ya.
Aa söylemeyi unuttum. Ben buldum oğlum sizin köpeği.
Ne? Nerede buldun abi?
Ya bizim park yok mu? Orada buldum ya köpeği. Ya bir de beni tanıdı ha. Geldi böyle sevdirdi kendini. Kıyamam nasıl korkmuş var ya. İçim parçalandı yemin ederim görünce.
Abi ben çok kötü oldum ya. <laughs>
Sorma sorma. Karnı acıkmış bir de. Kendi mamasından aldım ona. Bir de bir yedi var ya kırk yıldır aç sanki.
Of deme abi. Hadi alalım hemen gidip. Hadi alalım abi.
Dur oğlum daha en güzel yerini söylemedim ya bekle.
Abi gidelim hadi.
Bu kardeşin ne yaptı biliyor musun bu kardeşin? Köpeği öyle görmeye yüreği dayanmadı. Köpeği aldı ve sahiplendirdi. Abi iyi misin? Kolonya var mı kolonya? Abi, abi kendine gel abi.